TRAKYA'DA Kadir Gecesi dualarla idrak edildi. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da Kadir Gecesi dolayısıyla camilerde Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Ey insanlar! Unutmuş olarak bayram sabahına ulaşmayı nasip eylesin diyor. Her birinizin kandilini tebrik ediyor. Aynı zamanda bayram sabahına da ulaşmayı Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Yapar ve ümmetine de bu duada bulunmasını tavsiye ederdi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Merhamet.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah.
Ziyaretimizi tamamlayalım.
Allah.
Arkadaşlar, el sürmüyoruz. El sürmek yok oğlum.
Sürmüyorum, selam veriyorum.
Kardeşlerim, melekler Kadir Gecesi selam diyor ya. Halidin, ebedi kalacağınız cennette diye buyur ederler aziz cemaat. İşte yeryüzü hasenatlarını Cenab-ı Allah'a arz ederler. O yüzden aziz kardeşlerim,
Olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Bu, bu gece secde edene, bu gece secde edene. Başını secdeye koy da zikreyle Rabbini. Ateşi söndürdüm Kadir.
Hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın indirimine başladı. Kadir Suresindeki ayet-i kerimeleri izah edip inşallah Melekler ruhani varlıktır. Değerli kardeşlerim, yani Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde indirmeye başladığı bazı zamanlara, bazı mekanlara üstünlük vermiş. Hem İslam'da nispeten. Yani bütün geceleri şereflendirdiğimiz Kadir Gecesi'ni uyanıklık içerisinde ibadetle, taat, bu mübarek gecede melekler yeryüzüne inerler. Onlar da bu gecenin feyzi insanların arasına, camilere, zikir meclislerine, Kur'an meclislerine melekler
Seyyidina Muhammedin
Ezberlenmeyen Kur'an, anlaşılmayan Kur'an, yaşanmayan Kur'an, Kur'an ahlakının gönüllere yerleşmemesi sebebi. Bu gece dua edelim. Rabbim Kur'an ahlakını gönül hayatımızda yer alması istiyoruz. Sadece okumak değil. Kur'an ne diyor bize? Mesajı ne? Böyle mübarek günlerde muhabirler soruyor sokakta. Efendim kitabınız nedir? Daha tanışmadık. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim, kendilerine ikram ettiğin, değer verdiğin, değer vereceğin fefadat ayna. Arşın gölgesi altında bulunacak yedi grubun yedincisi.